Saygılı, çok sevgili misafirlerimiz, Avrupa'dan gelen abilerimiz, üniversite rektörümüz, çok kıymetli iş adamlarımız, kısacası Elbistan'ın değerleri, memleketimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bizleri onur ettiniz. Elbistan hepimizin. Sonuçta dönüyor, dolaşıyor, memlekete geliyor, nefes alıyor. Çoluğumuzu çocuğumuzu Mehmet Başkan'a burada huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bu festivalle geçen bir tane teşkilata misafirimiz geldi. Ben çocuklarımı memleketime çekmek istiyorum ama burada yaklaşık bir tane, kırk tane villa yapmak istiyoruz. Bizim önümüzü açın, çoluğumuzu çocuğumuzu memleketimize getirmek istiyoruz dediler. Mehmet Başkan da o yönde Allah razı olsun yardımcı oluyor. Festival Elbistan'ın ufkunu açtı. İnşallah buradaki hazırın da yatırımlar noktasında Elbistan'ımızın ufkunu açacak. Yeni bir Elbistan, gelişen bir Elbistan olacak inşallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet.